on sekiz yaşındaydı Edanur. Bir anlık ve hatta bir annesine de bir mesaj bıraktı, bir mektup bıraktı giderken. Mektup değil de bir mesaj yazdı. on beşinci kattan gece vakti, cuma gecesi kendini hiç düşünmeden aşağıya bıraktı. Bu dünyadan göçtü. Gencecikti. Haberi getirelim ekrana. Daha sonra Edanur'un ablası, Edanur'un arkadaşları stüdyomuzda olacaklar.
Daha on sekizindeydi. Yaşıtları gibi hayalleri, umutları vardı.
Memur olmak istiyordu. Hedefleri vardı, hayat doluydu.
Ama çok gördüler.
Bu Eda'nın şişesi kokusu tek kaldı. Anasından yadigar kaldı. Hiçbir şey.
Bir gün giymeyi hayal ettiği o beyaz duvak artık Edanur Kaplan'ın Ankara Karşıyaka'daki mezar taşında sarılı.
Biz birlikte büyümüştük. Toprağa verdik bugün. Edanur gitti ama benim de çocukluğum gitti.
Babasını küçük yaşta kaybeden Edanur yetiştirme yurdunda büyümüştü.
Memur olmak istiyordu. Biz yurttan çıktığımız için zaten memur olabiliyoruz. Okulunu bitirmek istiyordu. Hedefleri vardı, hayat doluydu. Hayallerini, umutlarını elinden aldılar.
yirmi dokuz Temmuz'da ablası Gülay'la kendilerini iş insanı olarak tanıtan Yusuf ve Mehmet isimli kişilerle buluştu. Sosyal medyadan tanışan dört isim birlikte alkol alır ve her şey o andan sonra gerçekleşir.
Edanur Kaplan otuz Temmuz'da iki kişi tarafından cinsel istismara uğradı.
Abla Gülay'ın tuvalete gitmesinden faydalanan Yusuf, Edanur'la dışarı çıkar. Edanur, Yusuf'la bir apart otele gider. Mehmet de onların yanına gelir. Ertesi günse Edanur, cinsel istismara uğradığını ileri sürerek polise başvurur. Şüphelilerden Mehmet yakalanıp serbest bırakılırken Yusuf'sa hala aranıyor. Edanur Kaplan, annesine gönderdiği "Anne, küçük kızın bazı şeylere dayanamıyor artık. Kızını çok harcadılar" mesajının ardından geride onlarca soru bırakarak on beşinci kattan kendisini boşluğa bıraktı.
Ondan geriye ise odası ve eşyaları kaldı.
Oyuncakları burada, daha çocuktu yani. Eda'yı bizden koparttılar. Köpeği Eda gittiğinde çok ağlamış. Daha hala da ağlamaya devam ediyor, Eda'yı arıyor. Adalet istiyoruz. Sadece o suçluların tutuklanmasını istiyoruz biz.
Benim ablam kendi elini şu duvara vurduğu zaman bile ne yani oturur bir saat onun için ağlar, elim ağrıyor diye.
O yüzden yani hiç yani beklenmedik bir anda oldu. Şikayetçiyiz, arkasında duracağız. Bu işin peşini bırakmayacağız.
Yaşarken sağlayamadığı adaleti öle, ölerek sağlamaya çalışmış. Ölürken demiş ki hakkımı savunun. Burada arkadaşlara biz e, ailesi olarak hakkını savunacağız. Onlar bulunacak. İlla ki cezası çekilecek.
Bu Eda'nın şişesi kokusu tek kaldı. Anasından yadigar kaldı. Hiçbir şey. Eda'yı ölüme itenler elini kolunu sallayarak gezmesine izin vermesin. on sekiz yaşındaki kız bu duruma düşüyor yani. Artık yeter olsun, bitsin bu olay.
Edanur canına kıymadan önce şunu söyledi. Anne, küçük kızın bazı şeylere dayanamıyor artık. Kızını çok harcadılar. Kimseye bir şeyini anlatamadı. Hep içine attı. Ama o da çok birikti. Dayanamıyor artık. Hiçbir şey güzel, hiçbir şeyin güzel olacağına inancı kalmadı. Her gün canı acıyacağına bir gün acısını, bir gün acısın deyip gidiyorum. Hakkını helal et. Ömer'i, ablamı, Aleyna'yı, Almanya'yı çok seviyorum. Unutmayın beni. Hakkımı yerde bırakmayın lütfen. Ben katlanamıyorum. Dimdik duramıyorum. Siz durun. Neyse, hepinizi çok seviyorum. İyi bakın kendinize. Ben yapamadım ama siz güzel günler için yaşayın. Yaşayın. on sekiz yaşındaki Edanur bunları yazıyor annesine. Ve daha sonra kendini aşağıya atıyor.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.